Bak. Bak. Adam bağırdı bana korkma diye de. Oh. Ben koşuyorum abi. Yemin ediyorum. Bak, önümde hayvan gibi çit vardı. Adam bana doğru koştu. Bak. Yemin ediyorum size bak. Böyle geldi koştu. Bekle bekle dedi bana. Telefonu falan gördü. Çitleri yara yara geldim amına. Benim gözüm tutmadı. Adam bak, bir korku. Bir korktum. Ben güvenmem. Şu an çok pis şoktayım. Bak size yemin ediyorum. Geldi bağırma. Bağırdı bana gel gel dedi. Bak size baştan anlatıyorum. Video kaydını aldım, arkanda adam var. Kırmızı montluydu. Ondan sonra geldi dur dur dedi. Sonra geldi koştu. Yanıma koştu amına koyayım. Sonra ben çitleri yara yara koştum. Bir korktum, böyle bir şey yok ya. Vallahi korktum çok pis. Bak ilk defa size bir şey doğru söylüyorum. <laughs> Şaka yaptım. İlk defa bu kadar korktum. Ya bak şimdi diyeceksiniz ki belki adam bir şey yapmayacaktı ama o adamın o saatte orada ne işi var diyeceksiniz ki benim orada ne işim var. Abi çok pis korktum.